Cezayir. Yüzölçümü olarak Sudan'dan sonra Afrika'nın en büyük ülkesi. Yaklaşık yirmi yedi milyon civarındaki nüfusu Berberiler ve Araplardan oluşuyor. Fransa'nın sömürgesi olduğu yıllarda buraya yerleşmiş olan Avrupalıların pek çoğu bağımsızlıktan sonra ülkelerine dönmüşler. Ama yine de Cezayir'de çok sayıda Avrupalı var.
Şu an Cezayir Limanı'ndayız. Burada marina yok. Büyük gemilerin yanaştığı iskeleye aborde olduk. Zaten burada teknelerle ilgili bilgileri de yok. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bize gemi muamelesi yaptılar. Şimdi büyük bir yolcu gemisi geldi. Onun da yeri burasıymış. Bizim durduğumuz yermiş. Bizim önümüze yanaşacak ama yüz yüz elli metre falan var sanırım bu gemi. Umarız rahat bir şekilde girer.
Ülkenin asıl yerlileri olan Berberilerin bir kısmı göçebe hayatı yaşıyor. Halkın hemen hemen tamamı Müslüman olmasına ve Arapça konuşmasına rağmen Berberiler çok eski çağlardan beri gelen gelenekleriyle kökeni Fenike'ye dek uzanan bir alfabeye sahip olan dillerini sürdürüyor. Konuşulan diğer diller arasında Fransızca da var. Osmanlı eserleri ve kültürünün hakim olduğu Cezayir'de halkın dörtte üçü Akdeniz kıyı şeridinde yaşıyor.
Şu karşıda gözüken yer Barbaros'un karargahı imiş. Üstünde Fener Kulesi var şimdi. Ee, girme halka açık değil. Donanmanın e, sahası içinde. Buradan ancak dışarıdan uzaktan görebiliyoruz. Hatta içinde Barbaros'a ait bir kitabe varmış ama bir türlü onun e, fotoğrafını çekmek mümkün olmamış. E, Cezayirliler oraya kimseyi sokmuyorlar. Ama Barbaros burada üslenmiş. Buradan Akdeniz'deki seferlerine çıkmış. Seferlerinden dönmüş, buraya gelmiş. E, burayı üs olarak kullanmış.
Arkamızdaki Cezayir'in simgesi Şehitler Anıtı. bin dokuz yüz altmış ikide biten Bağımsızlık Savaşı'nda o savaş sırasında hayatını kaybeden bir buçuk milyon insanın anısına dikilmiş. bin dokuz yüz seksen ikide, e, eski Cumhurbaşkanı, o zamanki Cumhurbaşkanı Bencedid'ti galiba.
Bencedid.
Bencedid tarafından yapılmış, yaptırılmış. Çok etkileyici bir anıt, çok etkileyici. Yani o günlerin, o, e, bağımsızlık mücadelesinin ruhunu veren, hissettiren, e, insanı etkileyen bir anıt.
Cezayir'den ayrılan Uzaklar iki, Tunus'a doğru yola çıkıyor. Sahilde Cezayir ışıkları göz kırpıyor. Sabah yola çıkan Uzaklar iki, Süveyş kanalından Cebeli Tarık Boğazı'na doğru giden gemilerin yolunu takip ediyor. Rüzgar cılız olduğu için motor yelken ilerliyor. Hava kapandı. Rüzgar kuzeybatıdan yedi kuvvetinde esiyor. Uzaklar iki, Cezayir açıklarında ilerliyor. Tunus'a kadar önlerinde yüz millik yolları var. Osman'la Sibel, rüzgar böyle esmeye devam ederse, ertesi sabah orada olmayı umuyor. Tunus sularına girmelerine yaklaşık yirmi mil kaldı. Rüzgar bu kez kuzeydoğudan esmeye başladı. Bu yüzden Sibel, Cenova'yı açıyor. Uzaklar iki, motor yelken seyrini sürdürüyor. Sakin bir günün başlangıcı. Uzaklar iki, Tunus'un Tabarka limanına giriyor. Etraf bir hayli sakin. Güzel bir kahvaltıyı hak ettiler. Sibel, sucuklu yumurta yapmak üzere kolları sıvadı bile.
Tabarka, Tunus'un kuzeyinde bulunan şirin bir kent. Aynı zamanda bir turizm merkezi. Ama halkın büyük bir bölümü balıkçılık yaparak geçiniyor.
Tabarka'nın antik limanı burası. Akdeniz'deki Türk korsanları burayı üs olarak kullanmışlar. Zaten e, uzun senelerde Osmanlı hakimiyetinde, Osmanlıların idaresinde olmuş burası. Onların beyleri idare etmiş. Bize dedi ki buranın sahil güvenlik komutanı, bizim beyimiz eskiden Osmaniye'den dedi. Önce anlamadım. Yani Osmaniye, Osmanlı demek istiyor. Beyimiz Osmaniye'den, beyimiz Osmanlılardan. Ee, iki limanda korsan gemileri yatarmış. Babalar da, bunlar da o dönemden kalma, tekneleri bağladıkları, korsan tabakalarını bağladıkları demir, yekpare demirden babalar. Bu tepedeki kale de e, Ceneviz Kalesi. Burada e, şimdi ismini hatırlayamadığım meşhur bir Osmanlı korsanı, Türk korsanı İtalyanlara esir düşmüş. İtalyanlar da onun karşılığında Osmanlılardan bir ada istemişler. Ve bu üstünde olduğumuz yer eskiden adaymış. Bu adayı vermiş Osmanlılar. Karşılığında da Türk korsanını serbest bırakmışlar. Burada bizim Osmanlı tarihinin izleri her yerde e, devam ediyor ve insanlar da yerli halkı biliyor.
Osman'la Sibel iki gündür Uzaklar iki'nin yakıt deposuyla uğraşıyor. Farkında olmadan aldıkları kirli mazotlar başlarına dert açtı. Yakıt tankının dibinde tortu birikmiş.
Evet, şu an Tabarka'dayız. Burada bu Tunus sahilleri mercan konusunda çok zenginmiş. Ve burada dört tane dalış okulu var. Onlardan bir tanesiyle sabah konuştuk. Ve öğleden sonra onların dalışına katılacağım. İlginç, burada hiç bayan yok. Ama çok, burası turistik bir yer olduğu için e, İngilizce biliyorlar Allah'tan. Çok centilmenler. <laughs> Bu da dalış okulunun sahibi. <laughs> Yeşil kazaklı da eğitmenmiş. E, çoğunlukla bu dalış eğitimi alanlar ileride burada e, mercan dalışına dalacaklar sanırım. Çünkü mercan yatakları burada mercan çıkartıyorlar ve pazarlıyorlarmış. Yani mercanlarını kurutuyorlar göz göre göre.
Tabarka sularında bol bol mercan bulunuyor. Bu yüzden balıkçılığın yanı sıra sualtı fotoğrafçılığı da oldukça ilgi görüyor. Sibel mavi derinliğe daldığında bu daha iyi anlaşılıyor. Derinlerde manzara muhteşem.
Gidiyoruz. Tabarka'dan hareket ettik işte. Akşam güneş batarken akşam ezanı okunuyordu. Tabarka'dan çıkıyoruz. altmış beş mil doğudaki Bizerte limanına doğru. Gece çıkıyoruz ki sabahleyin orada olalım diye. Yani bu saatte İnşallah hava kafadan gelmez. Rahat bir seyir olur. Rahat bir seyir olur. Ee, burası güzel, çok güzel. Çok sevdik burayı. Rahat bir limanmış. Ve herkes çok dost canlısı. Özellikle görevliler, resmi görevliler e, hemen işlemlerimizi yaptılar. Ülkeye giriş için bir sürü yere uğranıyor. Ama hepsi bize geldi. Gümrük, polis, e, ne derler, şeyler, muhafızlar işte, e, milli muhafızlar falan geldiler. Bitirdik işlemlerimizi. Gidiyoruz.
Evet, dokuz Kasım'da akşam üzeri Tunus'un Tabarka kasabasından çıktık. Şimdi Bizerte'ye doğru gidiyoruz. Gün ağarmaya başladı. Saat, e, U T C beş ve çok az bir milimiz kaldı. Bir iki saat sonra, bir, bir buçuk saat sonra Bizerte'de olacağız. Köşeye döndükten sonra rüzgar kafadan gelecek. O yüzden olabildiğince erken dönmeye çalışıyorum.
Tesadüf bugün e, sabah Bizerte'ye girdik. Sabahın ilk saatleriyle ve çekek yerinde dolaşırken, kendi aramızda yine Türkçe konuşurken e, burada bir teknede Türklerle karşılaştık. Onlar da bu tekneyi buradan almışlar ve Bodrum'a gideceklermiş. Ama küçük bir arıza olmuş. Bugün gidememişler. Şu an onu bekliyorlar. Karaya çekecekler tekneyi. Onlarla muhabbet ediyoruz. Bodrum'dan arkadaşlar.
Tunus'ta Bizerte'de büyük bir sürprizle karşılaştık. Tekneye geldikten birkaç saat sonra Türk dostlarımız geldi. Önce Esra ile İlker geldi. Esra Gür, İlker ama soyadlarınız şimdi değişti galiba.
Yo, aynı şu an
Ha, Gür.
Yürü.
Ha, Esra, evet, Kılıç'tı değil mi daha önceki?
İlker Gür, Esra Gür. Evet.
Tamam. Daha henüz yeni evlenmişler. Ee, balayının ilk bölümünü, birkaç saatini burada geçirecekler.
Bugün on bir Kasım iki bin on iki. İlker ve Esra ile birlikte Tunus'u tanımaya çıkıyoruz.
Tunus nüfusunun yüzde doksan beşini Araplar oluşturuyor. Arapların tamamına yakını ise Müslüman. Bunun yanı sıra Tunus'ta yaşayan Berberiler de var. Berberilerin de tamamı Müslüman. Tunus'un resmi dili Arapça. Halkın çoğunluğu Arapçanın yanı sıra Fransızca da konuşabiliyor.
Tunus şehri yeşillikler içinde, beyaz binalar, tarihi yapılar, Kartaca harabeleri, önünde denizi, tipik bir Akdeniz şehri. Burası Tunus şehri. Tunus'un başkenti. Sibel çok şanslısın ha.
Evet.
Dört ayak üzerine düştün. O kadar çok istiyordun ki baklava baklava diye aylardır. İşte bu kadar bir şeyi çok istersen oluyormuş gerçekten. Eksik olmasın Cüneyt, Cüneyt Topuz. Ta bunu e, bizim için bir şekilde bulmuş, buluşturmuş, buraya Bizerte'ye, tekneye kadar getirdi. Çok sağ ol Cüneyt.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Böyle bakalım biz buna, yemeyelim aslında.
Ee, dün İstanbul'da yapıldı, bugün Bizerte'ye geldi.
Hatıra olarak saklıyorum. sekiz saat sonra buradaydı.
Taze taze daha çıtır çıtır.
Taze taze direkt çıtır çıtır. Afiyet olsun.
Ben kahvaltıyı onunla mı yapsam acaba?
Burası Kartaca, tarihi Kartaca Limanı. Ben hep merak ederdim Kartaca Limanı nasıl bir yer diye. Hannibal'ın gemilerini getirdiği yer. Şimdi önündeyiz, geldik. Daracık bir girişi var. Birkaç metre genişliğinde ama herhalde daha genişti önceden. Su kanalı şeklinde deniz içeriye doğru giriyor. Ortada küçük bir ada, onun etrafından dönüyor. Bütün buraya tekneleri, kadırgaları işte o Kartaca tarihi limanının içine buraya çekerlermiş. Ve şey var, bugün de balıkçılar kullanıyor burayı. Balıkçı tekneleri bağlı. Ve çok enteresan bir şey gördük burada. Testiler, bu testiler birbirine bağlı, halatla bağlı testiler. Ahtapot yakalamak için kullanılan tuzaklar. Bu testileri halatla birbirine bağlayıp deniz tabanına indiriyorlar. Ahtapotlar da bunu yuva zannedip, bir şey zannedip içine giriyor ve yakalanıyor. Ee, ahtapotların biliyorum illa bir şişenin, bir bidonun, bir e, denizin içine düşmüş, dibine düşmüş bir lastiğin falan içine girip yuva yapmaya çok meraklılar. Onu da kullanıyorlar. Bizi buraya Cüneyt getirdi. Cüneyt gel. Cüneyt Topuz e, bizi dolaştırıyor. Sen ne zannediyordun bunları, bu testileri?
Ben bunu turistik amaçlı <laughs> satıyorlar zannediyordum bunu daha önceden.
Bak.
Ama şimdi sayenizde öğrendim onu, güzel. Sordum, sabahları ancak görebilirsiniz diyor.
He. He.
Sabahları çekiyorlarmış.
Yani sabah erken gelirsek bunların içinden ahtapotları çıkardıklarını göreceğiz.
Erken gelirsek evet. Evet, buradan restoranlara satışı buradan yapıyorlarmış direkt.
Tabii. Belki biz alırız direkt o zaman.
Güzel.
Ya da sen alırsın. Artık öğrendin.
Ben alırım.
Bizim için değil ama sen kendin için buradan seviyorsan ahtapot çok, yani büyük de ahtapotlar anladığım kadarıyla bunun içine kocaman ahtapot girer. Hop. Ahtapotları Tanc, e, Tunus'ta balıkçılar bu testilerle yakalıyorlar. Ahtapot tuzağı bunlar. Ahtapot içine giriyor. Ondan sonra çekiyorlar. Niçin çıkmıyor diye Cüneyt sordu. Çıkmıyor çünkü yuva olarak görüyor bunu. Yuvasıyla birlikte balıkçının sandalına çıkıyor sonra. Burası Bizerte, Tunus'ta Bizerte kasabası. Deniz kenarında tipik bir Akdeniz kasabası, balıkçı kasabası. Ee, bir kanal var. Kanalın iki tarafı balıkçı tekneleri bağlanmışlar. Aynı zamanda bir kalenin duvarları, hisarlar, burçlar uzanıyor. Güzel, biz çok sevdik, beğendik. Beğendik burayı, çok güzel. Bir de burada bir Türk camisi ve Türk hamamı varmış. Ona da bir bakalım dedik. Ama burası tipik bir mavi panjurlu evleri, beyaz badanalı evleri, kapıları, mavi kapıları, tekneleri, bizim teknelere benzeyen balıkçı tekneleriyle tipik bir Ege Akdeniz kasabası havasında sıcak, güzel bir yer.
Milattan önce yaklaşık bin yıllarında Fenikeliler tarafından kurulan Bizerte kenti, daha sonra Kartaca ve Roma İmparatorluklarının egemenliğine girmiş. altı yüz kırk yedi yılında ise Emeviler tarafından fethedilmiş. bin beş yüz elli yedi yılında ise Turgut Reis'in şehri Osmanlı Devlet topraklarına katmasıyla birlikte üç yüz yirmi dört yıl sürecek Türk hakimiyeti başlamış. Bu dönemde kent, Türk denizcilerin Sicilya, Malta ve Güney İtalya'ya yönelik akınlarda konakladıkları üslerden biri olmuş. bin sekiz yüz seksen bir yılında ise Fransız yönetimine girmiş ve Fransızların önemli bir donanma üssü haline gelmiş. Bizerte, Tunus'un bin dokuz yüz elli altı yılında bağımsızlığını ilan etmesine rağmen Fransız denetiminde kalmaya devam etmiş ve Tunus'la Fransa arasında önemli bir itilafa dönüşmüş.
هاي شنو حلوة والذواق، شنو حلوة والذواق.
Tunus ve Fransa arasında zaman zaman önemli çatışmalara sahne olan kent, on beş Ekim bin dokuz yüz altmış üçte Fransızlar tarafından Tunus'a terk edilmiş.
Bizerte'de yeni yapılan e, marinaya geldik. Bizim kaldığımız yer balıkçı barınağı. Çok sefil bir durumda. Burası bayağı büyük, e, lüks bir yer yapıyorlar ama daha bitmemiş. Zaten bize de söylediler, daha açılmadı, inşaat halinde. O yüzden buraya gönderiyorlar dediler. Yalnız bir iki, iki tane Fransız teknesi var. Biri yelkenli, biri motoryot.
Tunus'tan ayrılma vakti. Türk karasularına girmeden önce Osman'la Sibel'i Yunan adalarında geçirecekleri günler bekliyor.
Şu an Amargos'a giriyoruz. Arkamızda köpüren dalgalar var. Bugün bu akşam burada kalacağız. Ee, bayağı bir hırpalandık yolda. O yüzden biraz dinlenmeye ihtiyacımız var. Bir de e, Simi'ye erken varıyorduk. Yola devam etseydik sabahın erken saatinde. O yüzden bir gece burada kalıp yarın sabah erken tekrar yola devam edeceğiz.
Uzaklar iki her geçen saat memleket sularına yaklaşıyor. Osman'la Sibel önce Amargos Adası'nda havanın düzelmesini bekleyecek.
Amargos Adası'nda Katapolla'dayız. Katapolla limanındayız. Burası kuzey doğuya açık. Dün akşam bayağı bir, yani geldiğimizde çok yorucu bir şekilde zaten yor- yorulmuştuk. Buraya girmek de bayağı bir sıkıntılı oldu. Çünkü bir hiçbir yere bağlattırmadılar bizi. Pimpon topu gibi, topu, top, pimpon topu gibi oradan oraya gittik. En sonunda buraya bağlandık ama tabii tam safhaktan esen rüzgar stresli anlar yaşattı bizi. Şu an her şey yolunda. Sabah kalktık. Ben birazcık yürüyüş yaptım. Birazdan tekneyi netleyip yola çıkacağız. Buradan sonraki durak Simi Adası.
Ve Simi Adası'ndalar. Hisarönü Körfezi'nin girişinde Bozburun Yarımadası'nın yanı başındaki Simi Adası, rengarenk evleri, misafirperver halkı ile her geçen yıl biraz daha ünleniyor.
Dört yıl önce bağlı olduğumuz yerde yine bağlıyız Simi'de. Ve bugün sabah yola çıkıyoruz Türkiye'ye doğru. Heyecanlıyız.
Uzaklar. Uçsuz bucaksız maviliğin içinde uzaklara doğru yol almak. Modern yaşamın hayhuyundan sıyrılıp zoru başarmak. Ve bunu bir yaşam biçimi haline dönüştürmek. Hedef buydu. Osman'la Sibel, hedeflerini gerçekleştirmiş olmanın verdiği heyecan ve gururla memleket sularına giriyor.
Haftaya Uzaklar iki coşkulu bir karşılama töreni eşliğinde Marmaris sularında seyrini noktalamış olacak. Yaklaşık dört yıl süren macera mutlu sona ulaşacak.